Nasip eylesin inşallah. Bugün e, Filistin'de, Gazze'de ve çoğumuzun bilmediği Çin'de, Doğu Türkistan'da dünya kadar orada onlar da hem Müslüman hem Türk. Orada Çin'in zulmüne maruz kalmış dünya kadar insan var orada milyonlarca. Ve onun haricinde daha dünyanın dört bir yanında zulme maruz kalmış olan Müslümanlar var. Ve bu Müslümanlara zalimler biz gaflet uykusunda olduğumuzdan dolayı Müslümanlar olarak iki milyar nüfusu olan Müslümanlar olarak bizler gaflet uykusunda uyuduğumuzdan dolayı onlar zulmediyor. Cenab-ı Hak cemi cümlemize bu gaflet uykusundan uyanmayı nasip eylesin. Burada cumalarda, kürsüde devamlı sürekli biz söyledik, anlattık. Yine anlatalım, yine söyleyeyim, yine hatırlatalım. Bugün yani kalkıyorsa eğer İsrail orada Müslümanlara her türlü haltı yiyorsa bizim yüzümüzden yiyor kardeşim. O İsrail'i besleyen, onun ayakta kalmasını, onun e, her türlü haltı yiyebilmesine destek veren yine biziz millet olarak, toplum olarak. Ben başka ülkeler saymıyorum, sadece Türkiye halkı olarak. Türkiye'deki Müslümanlar olarak diyorum. Çünkü bu ülkede satılan malların büyük bir çoğunluğu Yahudi malı, İsrail malı. Ve biz gidiyoruz bu Yahudinin, Yahudioğlu Yahudinin, bu namussuzların Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın mel'un diye, yani lanetlenmiş kavim diye tarif etmiş olduğu bu milleti biz paramızdan destekliyoruz. Gidiyoruz Yahudinin malını alıyoruz. Marketlerde bakıyorsun indirime gidiyor bütün bunların malları. yüz liraya sattığı malı elli liraya indiriyor, kırk liraya indiriyor. Müslüman da gidiyor alıyor, ya ucuz diyor. Lan ucuz değil, bedava verse alma o malı ya. Alma o malı. O mal kan kan. Senin Müslüman kardeşinin kanı var o malda. Sen o malı alaraktan zaten o namussuzu zaten destekliyorsun. Ne diyor Peygamber? Zulme rıza zulümdür diyor da. Biz zulme rıza gösteriyoruz, yetmiyor. Bir de zulme biz destekte bulunuyoruz. Katkıda bulunuyoruz Müslümanlar olarak. Şu ülkede yaşayan insanlar olarak. Her şeyimizde biz onları destekliyoruz. Ya bugün bu namussuzlara petrol gitmese uçağını kaldıramaz, tankını yürütemez. Gidip orada insanları, Müslümanları, çoluk çocuğu katledemez ya. Yani en çok millet olarak biz destekliyoruz Yahudi'yi. Yani Yahudinin yani en çok destekçisi maalesef toplum olarak biz olmuşuz. Uyanmayı nasip eylesin Cenab-ı Hak cemi cümlemize bu gaflet uykusundan. Eğer biz uyanırsak dünyanın hiçbir yerinde hiçbir gavur, hiçbir zalim kalkıp da bir Müslümana zulmedemez. Eğer biz uyansak, uyanık olsak yapamazlar bunu. Bütün bunlar, bütün bu olanların sebebi yine biz Müslümanlarız. Cenab-ı Hak zannetmeyin ki bize bunların hesabını sormaz, soracak. Hem bu dünyada soracak hem ahirette soracak. Bu dünyada zaten soruyor. Batmışız batacağımız kadar. Yani ahlaksızlık bir yanda, her şey bir yanda yani. Yani sıralamaya gerek yok. Şimdi ağzımızı açarsak başka yerlere varır lafın ucu. Ondan sonra da başka başka böyle hikayeler okurlar. Yani hasılı zalimi destekleyen yine biziz yani.
En basiti zalimin zulmüne ses çıkartmayaraktan bile destek oluyoruz. O yetmiyor zaten. Biz yani bizzat fiili olarak destekte bulunuyoruz. Yani Müslümanız diyenler gavurun malını, zalimin malını alaraktan zaten bil fiil destekliyoruz biz onları. Cenab-ı Hak cemi cümlemize işte bu gaflet uykusundan uyanmayı nasip eylesin inşallah. Şu mübarek Kurban Bayramı günü.